Merhabalar herkese. Son zamanlarda bize gelen bir soru var. Elektrikli araç aldım. Otopark alanıma kendi saatinden ceyran çekmek istiyorum. Adaptör takmak istiyorum gibi. Tabii burada biz cevap verirken veya sizler cevap verirken profesyonel yöneticilerden bahsediyorum. Karşı taraf tepkisiyle karşılaşıyoruz. Karşı taraf der ki bize, ben o zaman aracımı satayım mı? Sanki bize sormuş alırken. Ben şimdi ne yapayım? Bana yol gösterin. Bakın arkadaşlar, ortak alanlarda, yani sitelere ait otoparklarda, açık veya kapalı otoparklarda hiç fark etmez. Bir yenilik yapılacaksa bu yenilik %51 ile yapılabiliyor. Ben kendime özgü bir alan yaratacağım. Burada bu sefer bütün kat maliklerinin 5'te 4 yazılı, imzalı belge vermesi lazım bana ki yarın öbür gün bir kişi dahi gitse sulh hukuk mahkemesine dava açsa ben o kendime özel, kendime özgü dediğim alanda taktığım adaptörü kaldırmak zorunda kalırım. Hem masraflarım boşa gider hem de avukat parası veya işte işgaliye parası ödemek zorunda kalabilirim. Ve burada elektrikli araç alan arkadaşlar başta yönetime sormadığı gibi sonra da ukalaca ben şimdi sizin yüzünden arabayı mı satayım diyerek yönetimleri töhmet altında bırakıyorlar. Madem öyle kardeşim, aracı alırken veya almadan evvel git, araştır, nerede ben bu aracı şarj ederim, bunları soruştur. Eğer şarj yeri bulabiliyorsan veya en yakın isparkların tamamında, İstanbul için bahsediyorum, büyük şehirlerde de aynı şekilde birçok belediyenin çalıştırdığı alanlarda bu sistemler var. Git orada şarjını et. Kimsenin de başının etini yeme. Kimseye de karşı karşıya gelme. Ama maalesef profesyonel arkadaşlarımız da yaşıyor bu sıkıntıyı. Bize zaman zaman ulaşıyorlar. Böyle bir şey geldi, talep geldi, ne yapalım? Yapılacak hiçbir şey yok. Yapılacak tek şey genel kurulda eğer bu sayıları artan bir çoğunlukta bir ihtiyaçsa buna göre bir karar alınıp faydalı yeniliğe geçilebilir. Bunun da şartları var tabii. Yani elektrik kendi saatinden elektrik dahi çeksen aracın şarj olurken kullandığı elektrik bir akım çekiyor ve bu akım ana hattı ısındırıyor. Bununla ilgili firmalar var kurulum yapan. Bu firmaların teknik raporları, teknik mühendislik çizimleri etrafında bu işin şarj istasyonu veya adaptörün koyulması lazım. Yoksa her gelen önüne bir tane elektrikli araba alsın, kendi park yerinde şarj istasyonu kursun. 3 gün sonra bir bakacaksın sitenizin trafosu gümlemiş. Ne oldu? İşte tesisat eskimişti. Hayır, tesisat eski değildi. Sizin araçlarınızın getirdiği yük tesisatı gümletti. Yani olay bu kadar basit değil. Sadece ben araç aldım, fişe takar, ben şarjımı yaparım değil. Böyle bir şey yapacaksanız bu aracın yanına bir tane müstakil ev alacaksınız. Evden fişi çekip aracınıza takacaksınız. Herkesin ortak mülkiyetli alanında bunu yapamazsınız. Bilgilerinize sunuyorum.